Yolda şöyle bir merdiven gördük ve Sarıca Kilisesi'nin tanıtım tabelası ilgimizi çekti. Böyle özenerek yapılmış bir merdivenle çıkılıyorsa gerçekten görülmeye değer bir yapı olduğu söylenebilir. Ama önce ben Kepez Kilisesi'ni merak ediyordum. Şöyle bir tabela var. Kepez bin yüz elli sekiz metre diyor ama yönünü göstermiyor. Hangi tarafa gidiyor? Sağa mı sola mı? Biz sağa gideceğiz. Sol tarafta Pancarlık Vadisi var. Pancarlık Kilisesi o tarafta. Bir kilometre solda. Biz sağa gideceğiz. Eğer Kepez'i bulursak ziyaret edeceğiz. Bulamazsak geri dönüp Pancarlık Kilisesi'ni ziyaret edeceğiz. Ama önce bu Sarıca Manastırı'nı, namı diğer Sarıca Kilisesi'ni göreceğiz. Bakalım bu merdivenlerle çıkılıyorsa gerçekten de merdivenler kadar güzel bir yapımı. Yorumsuz gerçekten. Kilisenin hikayesi şöyle. Hadi şimdi çıkıp bakalım. Ha, işte aradığımız Kepez.
Evet.
Kepez de çok yakınmış buraya. Fotoğrafımızı orada çekeceğiz. Aradığımız fotoğraf orada. Şimdi biz şurayı bir çıkalım bakalım. Hangisini? Evet. Çok güzel olmuş gerçekten. Özenerek yapılmış yani. Kayıp düşmüyorsun da. Bak oraya bak. Peri baca giriş bileti diyor. Sanırım ücretli bir yer. Ama zaten kimse yok ki. Nasıl bir ücret politikası var acaba? Bakalım bakalım. Sanırım kapalı anladığım kadarıyla, değil mi? Giriş ücreti dört lira diyor.
Yani zayıf biri olsam şuradan belki girmeye çalışırdım ama kapatmışlar değil mi? Sa-
Pazar günü niye kapalı? Çok enteresan.
Hayır, kimse yok ama. Büyük ihtimal burası özel bir işletmeye ait. Ben onu anladım.
Niye özel işletme?
Bilmiyorum ama Sarıca Kilisesi kapalı. Zaten bizim e, görmek istediğimiz yerler içinde yoktu. Tesadüf yol üstünde gelelim dedik. Bayağı da pisletilmiş durumda. Burayı göremedik. Çok da aslında önemli değil. Asıl görmek istediklerimiz aşağıda. Kepez Kilisesi. Birinci bölüm ve şurası. Şimdi oraya gideceğiz. Şimdi yaklaşık bir dört yüz metre yürüdük. Araç girmiyor buralara. E, at sürme pistleri var. Ama etrafta kimsecikler yok. Şimdi biz o fotoğrafını çekmek istediğimiz yere geldik. Şu iki yapı. İçlerini gezeceğiz ve fotoğraflayacağız. Şimdi ilkine vardık. Burası küçük bir kilise yapısı. Buradan girmek çok zor. Şöyle bir göstereyim. Etrafında olan öteki taraftan gireceğiz. Bu da yanındaki. İkisini de tepeden tırnağa gezeceğiz. Şimdi bunun önüne geliyorum. Şöyle göstereyim. Tek parça bir kayaya muhteşem şekilde oyulmuş bir kilise. Hala ilk günkü gibi ayakta duruyor. İçini göstereceğim size şimdi. Buralar Kapadokya'nın en bilinmeyen yerleri. Yani ismi bile geçmiyor. Konumda bile bulamıyorsunuz. Biz çok farklı bir kaynaktan bulduk burayı. Burada yaşayan bir Rus'tan öğrendik. Freskler hala ilk günkü gibi duruyor. Zarar görmemiş nadir yerlerden birisi.
Şimdi bu ilk küçük kilisemizi gezdik. İkinci kısma gidiyoruz. Bu da büyük ihtimalle bir manastırdı. Çünkü iki tane kilisenin bu kadar yan yana olması çok fazla mümkün değil bu bölgede. Bu da büyük ihtimalle dini eğitim amacıyla kullanılan bir yapıydı. Şimdi orayı gezeceğiz. Kısa bir yürüyüşten sonra ulaştım buraya da. Şimdi hep birlikte içini görelim. Burası nasıl bir mimariyle yapıldı bakalım. Buradan bakınca en az iki katlı bir yer gibi görünüyor. Gerçekten de iki katlı. Üzerine sonradan haç oyulmuş. Sonradan gelen turistler yapmıştır büyük ihtimalle. Burası böyle ama ilk girdiğim o küçük kilise buradan daha etkileyiciydi. Yalnız şöyle yan tarafta ufak bir giriş, giriş var. Acaba devam ediyor mu burası? Yok. Zaten çoğunlukla yıkılmış durumda. Çoğu kısım toprak altında olduğu çok belli. Çünkü kandiller, kandil oyukları aşağıda kalmış. Buranın aşağıda devamı da var. Bir yarısı da toprak altında yani.
Şimdi buradaki ziyaretimiz de tamamlandı. Sırada dördüncü durağımız var. Ayrılmadan önce hemen aşağıda şöyle bir giriş var. Burası büyük ihtimal bir kilise girişi. Evet. İçerisi bayağı serin. Ve o kadar güzel inşa edilmiş ki. Bakar mısınız ya? Hala tertemiz duruyor. Buralarda nadiren de olsa zarar görmemiş tarihi yerler görmek mümkün. Buralar çok fazla insanların fark ettiği yerler olmadığı için hala ilk günkü kadar bakımlı kalabilmiş. Şimdi buradaki ziyaretimiz de tamamlandı. Bir sonraki durağımıza gideceğiz. Haydi bakalım.
Hamile mi ne?
Şimdi burası bizim dördüncü durağımız. Devrent Vadisi. Devrent Vadisi'ndeki şu ünlü deve figürünü görmek için geldik. Çok güzel görünüyor. Şimdi onun yanına gideceğiz. Bayağı sakin yine. Çok kalabalık değil. Birkaç yerli turist var, o kadar. Bakalım yakından nasıl görünecek. İnişi çok zor. O yüzden dikkat etmek lazım. Çıkması rahat tabii. Şurası şey görünüyor.
Evet. Heh. Şimdi dengemi ayarladım. Gerçekten buraya çıkması zor ama. Ya dengeni bir kaybetsen düşersin aşağı. Bayağı dik çünkü. Yanına geldik. Ya şu çitler olmamış ya. Bu çitler güzel olmamış. Deve figürünün konuşlandığı yer Devrent Vadisi olarak geçiyor. Bayağı güzel bir vadi yalnız. Gerçekten Kapadokya'nın diğer yer şekillerine, yüzey şekillerine göre burası çok farklı. Daha sivri ve daha keskin yüzey yapıları. Evet. Burayı da bitirdik. Yavaş yavaş gün batımı yaklaşıyor. Artık buradan son durağımız olan Time and Space'e doğru yol alacağız. Orada görüşmek üzere. Şimdi bugünkü son durağımız olan Time and Space'e geldik. Şu tepeyi tırmanacağız. Anıtlara ulaşmak için. Yolumuzda böyle bir kükürt kaynağı çıktı. Suyu gerçekten çok pis kokuyor. Ama çok acayip. Resmen yolu kapatmış. Araçla çıkmayı imkansız hale getirmiş neredeyse. Şuraya bakın. Toprağın renginden anlaşılıyor volkanik bir su kaynağı olduğu. Şimdi tırmanmaya devam ediyoruz. Tekrar merhaba. Bayağı yükselmiş durumdayız.
Güneş de neredeyse battı. İnşallah yakalarız güneşin batışını. Çok az kaldı yapılara ulaşmamıza. Burada da bu uydudan gözüken, uzaydan görünen taş yapılar, simgeler gözüküyor yavaş yavaş. Bakalım diğerlerini de görebilecek miyiz? Yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bayağı zorlu bir tırmanıştan sonra Time and Space'e vardık. Başlarda birkaç bölüm vardı. Oraları gezdik. Çok yorulduğumuz için çok fazla vakit harcayamadık. Şöyle göstereyim size. Şu sanırım anka kuşuydu. Anka kuşu sembolü. Yine orada da anıtlar var. Biz en güzeli olan bu kısmına geldik. Burada İngilizce ve Türkçe bazı kelimeler betimlenmiş sütunlara. Gün doğumunu en güzel seyredebileceğiniz yerlerden birisinde bulunuyor. Her biri tonlarca ağırlıktaki bazalt tek parça kayadan oluşuyor. Ve bir tanesi bayağı uzun, on metre uzunluğunda diyebiliyorum. on metre uzunluğunda bir kapı şeklinde. Tam da güneşin batışını çerçevelemiş durumda.